Herkese günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Duru'yu bıraktım. Şimdi de Azra ile Rıza çıktılar evden. Şöyle bir kahve yaptım. Patates kızartmıştım. Beslenmeye her yer patates koktu. Şöyle balkonun kapısını açtım da burada bir kahve içeyim. Sabahlığımı giydim artık. Şu polar sabahlığa geçtim yani. Hava bugün yağmurlu görüyorsunuz. Bayağı da soğuktu. Allah'tan peteklerimizi yaktılar dün akşam. Ev sıcacık oldu böyle. Kahvemizi içtik. Yatakları toplamaya geldim. Pijamalarımı da çıkardım. Şu tişörtü giydim yine içime. Böyle üst üste üst üste şey gibi oldum. Mutfağa geçeceğim şimdi. Arkadaşım gelecek kahvaltıya. En son ona ben gitmiştim. Sonra geçen gün aradım. Elif dedim kahvaltıya gelecektin dedim. Hani çocuklar okula gidince. Gelsene falan. O da dedi çarşamba gelirim. Birlikte kahvaltı yapacağız. Balkon serin artık. O yüzden yer sofrasını hazırlayacağım. Dolmuşa binmiş. Ben şimdi çay suyunu koymuştum. Çayımı demleyeceğim. Lavabo tarafını dedim havlusunu falan değiştireyim. Şöyle bir çamaşır suyu dökeyim. Ondan sonra da artık kahvaltıyı hazırlarım. Böyle bir şeyler yaparız bakalım. Arkadaşım zaten yabancı değil. Maksat böyle güzel bir kahvaltı yapalım diye konuştuk. Öğlen çayına falan gelemiyor. Çünkü çocuklar okul saati hemen geliyor ya. Onun oğlu da 2'de falan çıkıyor herhalde. Ben de dedim ki o zaman kahvaltıya gel. Benimkiler de hani erken gidiyorlar. Dedim kahvaltı yapalım. Böyle bakalım. Gidiyorum mutfağa. Şöyle soframı kurdum da yavaştan kahvaltıları koyuyorum. Yalnız şu incir reçelinin güzelliği. Yemeyeyim yemiyorum diyorum. Karşıma çıkıyor. <laughs> Neyse. Bugün koydum. Kendime 2-3 gündür koymuyorum. Çok ekmek yediriyor. Ben çok seviyorum. 3 tane kurabiyem kalmıştı. Kandil simidim. O kadar güzeldi ki amcam bayıldı zaten. Bunun tarifini yazarım size. Bir daha yine yaparız. Diyorum ya en son 2-3 sene önce yapmıştım. Dün de söyledim. 3 tane kalmış. Arkadaşım yesin diye koydum. Kek hiç kalmadı. Neyse. Şöyle hazırlıyorum yavaştan. Masayı cifledim güzel. Bunda ders yapıyoruz ya, Duru çok çiziyor. Şu lekeler de çıkmıyor artık. Bazı lekeleri çıkaramadım ben bunda. Ay ne güzel şarkılar çıkıyor.
Annen bile okşasa.
Hava kapalı ya, evin içi nasıl karanlık. Hele arka taraflar hep karanlık bugün. Elifciğim geldi, açtım kapıyı da. Gelir şimdi. Aynen. Evet, arkadaşım geldi. Mutfakta beraber hazırladık canlarım. Zaten çayı falan demlemiştim. Şöyle kendimize göre kahvaltılıkları çıkardım. Bazlamayı ısıttık tost makinesinde. Şöyle kıymalı menemenimiz var. Kahvaltılıklar. Azıcık patates kızarttım.
Böyle bakalım, afiyetle yiyeceğiz. Bol sohbet, muhabbet, sonra çaya devam ederiz. Bizlere afiyet olsun. Artık kahvaltıdan sonra yine sizlerle bir ara buluşuruz bakalım. Vallahi serme yemeyeceğim dedim de o kadar güzelmiş ki. Beypazarı'nda zaten her yerde bunlardan var diyor annem. Her yerde bazlama yapıyorlar diyor. Anneminki gibi güzel yani. Biz de yapıyoruz da bunlar büyük büyük oluyor ya, daha güzel oluyor. Saat 12'ye geliyor. Bir de Nescafe içelim dedik. Birazdan ben Duru'yu alıp geleceğim hemen okuldan. Bizim eve gidip baktık Elif'le, tadilattaki eve. Usta işte boyaya devam ediyor. Tam böyle her yer belli değil ama en azından Elif'le eve bakmış olduk. Şimdi geldik kahve içeceğiz. Sofrayı falan kaldırdık. Saati 1 yaptık arkadaşlar. Az önce Duru'yu alıp geldim. Onun karnını doyurdum. Ondan önce de Elif'i yolcu ettim. O da pazara gitti. Oradan artık eve çıkacak. Ben inmedim onunla pazara. Çünkü dedim daha sonra inerim hani Duru'yla. Onun da okula yetişmesi gerekiyordu. Bana şöyle gelirken kendi yaptıkları erişteden getirmiş arkadaşım. Ellerine kollarına sağlık. Herkesin emeği var burada. Yapanların hepsine teşekkür ediyorum. Annesi, ablası, artık diğerleri kim bilmiyorum. Hep beraber makarna yapmışlardı daha öncesinde. Yufka falan yapmışlardı. Kızlar seviyor ya. Durup şu kenara koy kızım. Arkadaşım ondan getirmiş. Her neyse şimdi Rıza bizi almaya geliyor. Ece Yapı'ya gidiyoruz. Bu işte musluklar, fiskiyeler, işte taharet muslukları, duşakabin bataryaları, mutfak bataryası. Ondan sonracığıma bayağı bir şeyler lazım. Onları seçmeye gidiyoruz arkadaşlar. Artık onları almamız gerekiyordu. Hepsi takılacak sırayla çünkü. Ben de 67 dekora yazdım. Ne lazımsa listeyi atın alalım diye. Çünkü bugün yarın almamız gerekiyordu. Rıza ile gidiyoruz bakalım. Belki de gelmiştir, bizi bekliyordur. Görüşürüz orada. Evet, Ece Yapı'ya geldik bakalım. Evet, şimdi biz seçtiğimiz banyo dolabı buydu zaten, hatırlarsınız. En başından beri bunu beğenmiştim. Bu teşhirdeki ürün tabii. Şimdi ona göre biz batarya bakıyoruz. Şunu beğendim. Üzerindeki gayet kibar. Çok büyük bir şey istemiyorum. Sıçramasın diye.
Güzel.
Zaten uzunu ve büyüğü hoş olmaz dediler. Anneciğim bir dakika dur.
Evet, bir dakika dur.
Bak şöyle. Bunu alacağız. Aynen, bu güzel. Buna karar verdik, güzel. Evet, banyo bataryamız bu yani. Lavabo bataryamız. Siyah istemiyorum. O yüzden o renkler her zaman. Şimdi diğerlerine bakalım. Dolabımız da buydu zaten.
Bak bak. Bizim banyomuz bu.
Böyle.
Kayboldu.
Şimdi duşakabin bataryası bakacağız. Burada asılı olan var mı diye baktım da. Örnek. Neyse onları oradan gösterir gidelim. Ha, bizim fayanslar bak.
Evet.
Onlar burada koyu kullanmışlar. Bataryada yine siyah istemiyorum.
Biz koyu kullanmadık, evet.
Yine böyle bu renkler bak, gördün.
Bunlar çok iyi.
Büyük mü? Dur bakalım oradan gösterir. Şimdi duşakabin için yine batarya bakıyoruz. Tabii marka marka değişiyor bunlar. Sonra da başlığını seçeceğiz.
Mutfak için de bakacağız daha. Duşakabin bataryası, bunu batarya tabii bunu seçtik. Şöyle biraz suyu yatay geliyormuş. En çok tercih edilen model de buymuş zaten. Şu da güzeldi ama şu da şık, bu da güzel. Mutfak için şimdi şöyle şunlardansa, hani şu kuğu modellerdense tencere falan rahat yıkamak için genelde bunları öneriyoruz dedi. Bakın. Ben de bu hoşuma gitti zaten. Böyle geliyor. Altına tabii tencere, büyük tencereler daha rahat olur.
Yine başladı bu sefer.
Şu güzel. Şunlar çok yüksek. Siyah istemiyorum.
Evet. Evet. Biraz onlarla biraz uğraşıyoruz.
Ela Lale ile uğraşıyoruz aynen.
Biraz uğraşıyoruz onlarla.
<laughs> Şu beyaz, bu da kuğu model ama yok ya, o her zaman yine şu renkler. Rıza bu güzel değil mi?
Güzel. Bence bu şunlardan, ovallerden daha güzel.
Ovel'den daha şey duruyor.
O da güzel.
Değil.
Mesela şu düzler daha güzel.
Evet bak. Bu daha uzunu mu?
Yok, aynı.
Aynı mı?
O Ecra marka olan, diğeri de A marka olan.
He, markası farklı. Şöyle var.
Bunlar daha alçak da kalıyor onu ilk baktığımda.
Evet. O güzel. Bu güzel. Duşakabin bataryası da şuna baktık. Yine grili ya da şöyle beyaz başlık da yapabilirmişiz ama. Havlulukta şuna baktım. Şöylelere bakmadım da şimdi şunlar var. Onlara baktım. Yuvarlak da bakmadım ya da böyle işte. Şöyle vidalı baktık ya, yapışkanlılar düşer diye. Yine normal vidalılardan baktık böyle. Ürünlerimizi seçtik. Eve giderken de bir boyaya bakalım dedik ve Elif'in parkeleri gelmiş, süpürgelikler gelmiş. Ay çok şükür Allah'ıma. <laughs> Gerçekten böyle bir şeyler geldikçe çok mutlu oluyorum. Bakın parkelerim bunlar. Florpa'nın Lefkas meşe. Aynen lefkas meşe olması lazım. Laminatlarım burada. Ey gidi. Allah'ım şu günleri görecek miydik vallahi billahi. Neyse Rıza ile Duru indiler. <laughs> Ben de parkelerin başında kaldım böyle. Bunlar da şu hani artık kalın, bundan değil de kalın beyaz süpürgelik yapıyorlar ya. Onlardan canlar. 8 santimlik olanlardan aynen. PVC süpürgelik. Süpürgelik aynen. Kız bu süpürgeyi diyemiyorum ya, benle dalga geçenler oluyor. Neyse hadi bakalım. Bu döşenince çok güzel olacak. Öyle bakın.
Eve geldik nihayet. Valla şoka uğramıştım. Dedim koli sorayım. Ara ara böyle atıyorum kenara. Artık böyle koli koyuyoruz yani. Balkonda biraz var. Rıza da biriktirmiş iş yerinde biraz. Onları da getirecek eve. Bu yumurta kolileri güzel oluyor. Bunları şimdi balkona koyacağım bakalım. Elif'in maceraları başlasın yani. Az kaldı <laughs> inşallah. Toplayacağız bakalım. Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrar. Videoya şimdi devam ediyorum. Dün akşam kapanış yapmamıştım. Saat 2'ye geliyor. Şöyle bir artık selam vereyim dedim. Geldim bir iki telefon görüşmesinden sonra, hatta bunu da bitirdim. Valla dün videoya devam etmedim. En son size kolileri göstermişim. Şoktan koli aldım diye. Ondan sonra zaten akşam yemeği, herkes geldi, yemek faslı derken tabii haberleri açıyoruz. Şimdi gün içinde biz Instagram'dan gündemi tabii takip ediyoruz. Herkes paylaşınca bir şeyler görüyoruz ama gündüz ben haber açmam. Yani televizyondan haber izleme alışkanlığım yok benim. Artık her şey sosyal medyada anında yayıldığı için. Şimdi bu Filistin'de yaşanan zaten katliam diyorum ben ona. Hepimizin haberi var. Yani haberimizin olmaması mümkün değil ama videolarda bugüne kadar dile getirmedik. Yani her gün böyle bu tarz şeyleri konuşmak istemedim. Hayat normal akışında bizler için devam ediyor. Biz ne yapabiliyoruz? Onlar için sadece dua edebiliyoruz. Çünkü hiçbir masumun bu acıları yaşamasına, bu kayıpları yaşamasına, bu çocukların bunları yaşamasına hiçbirimiz katlanamıyoruz. Çünkü ne oluyor? Kendi çoluğumuzu çocuğumuzu yerine koyuyoruz. Annemizi, babamızı, kardeşimizi, eşimizi, dostumuzu. Aynı acıları yaşıyor, yani yaşıyormuş gibi demeyeyim de empati yapıyoruz evet ama aynı acıyı yaşayacakmış gibi o sızıyı yüreğimizde hissediyoruz. Allah kimseye yaşatmasın. Paylaşmadık, hani bu zamana kadar konuşmadık videolarda ama tabii bu şey yapıyordu Elif'ciğim, hani konuşmadınız ya da işte sessiz kalıyorsunuz falan. Instagram'da da aynı şekilde. Şimdi şöyle bir şey var. Sessiz kalanlar üzülmüyor da tepki verenler veyahut da paylaşım yapanlar daha çok üzülüyor diye bir şey asla yok. Bunu deprem zamanında da konuştuk. Biz deprem zamanında da Instagram'dan çok paylaşımlar yaptık. Çok etiketler yaptık, duyurmaya çalıştık. Elimizden gelen her şeyi ne yapabiliyorsak sosyal medya gücümüzü kullanmaya çalıştık ama ne oldu? 15 gün 20 gün video atmadık. Sonra attık. Yine kötü olduk. Niye video atıyorsun? Niye bahsetmiyorsun? Niye üzülmüyorsun? Niye kahveni içiyorsun? Yok niye hayata devam ediyorsun gibi. Olabiliyor bunlar şey. Yani bunlar böyle şeyler. Bunlara alıştım artık ama dünkü haberden sonra artık yani film koptu. Hastane saldırısı, bakın hiçbir hastaneye böyle bir saldırı yapılamaz. Hastaların tedavi gördüğü, çocukların olduğu ki o çocukların patlama olmadan önce gündüz hastane bahçesinde etraftaki çöpleri toplama videoları var.
Yani ne kadar acı bir şey. O masumlardan ne isteniyor? Dünyanın neresinde olursa olsun, Filistin'miş, oraymış, buraymış, farklı bir ülkeymiş. Neresinde olursa olsun hiçbir masum bunu hak etmiyor. Bu savaşları, bu kanları, bu gözyaşlarını hiçbir masum hak etmiyor. Rabbim artık ne diyeyim yani inşallah hayırlısıyla bitmesini nasip etsin. Bitsin yani bir an önce bitsin. Dua ediyoruz, dualar gönderiyoruz. Haberleri diyorum ya akşam, ben gündüz izlemiyorum akşam ama Rıza kesinlikle haber izlemeden durmaz. Haberler hep bu yönde. Instagram hep bu videolarla dolu. İnsan izleyemiyor. Ben inanın atlatıyorum, geçiyorum bazı videoları. Yani neler paylaşıyorlar. Nasıl deprem zamanı o hassas görüntüleri böyle paylaştılar. Çığ gibi yayıldı. İnsanın izlemeye yüreği dayanmıyor. O yani ceset torbalarının, yani kanlar içinde çocukların, sedyelerde cansız bedenlerin, bu görüntüler tabii ki görmek istemediğimiz, dayanamadığımız şeyler. Ben bunları paylaşmıyorum storylerimde, paylaşmak istemiyorum. Görüyorum ama keşfette çok önüme çıkıyor. Takip ettiğim insanlar da koyuyorlar. Bakmamaya çalışıyorum. Çok etkileniyorsunuz. Çocuğunuz varsa, anne babaysanız iki katı etkileniyorsunuz. Çocuğu çocuğu olmayanlar da etkileniyor. Yanlış anlaşılmasın ama çocuğu olanlar da yerine koyuyor ya, o yerine koymaya çalışmak bile çok ağır bir duygu. Yani kendi çocuğunu onların yerine koymaya çalışmak çok ağır bir duygu. Ne diyelim? Allah bir an önce bitmesini nasip etsin. Allah büyük diyorum. Dua ediyorum. Bu videoyu dedim artık dünkü videoyu hani böyle kapatayım. Hiç böyle kapatmak istemezdim. Keşke dünyada hani halen daha şu yüzyılda şu savaşlar olmasa, yani alıp veremedikleri nedir gerçekten bitse artık. Yani inşallah en yakın zamanda ateşkes olur gerçekten. Durulur yani. Şimdi bizlerin yapabileceği bir şey sadece biz diyorum ya dua edebiliriz. Kendi aramızda bunu konuşabiliriz ama elimizden başka gelen bir şey yok. Devlet büyüklerinin dur demesi, artık bir şeylere müdahale, tüm ülke yani tüm dünya ülkelerinin artık sessiz kalmaması gerekiyor şu duruma. Ne diyelim, savaşlar bitsin yani yaşanmasın, çocuklar niye anneler, o anneler, o babalar o acıları yaşamasın. Demin bir tane daha video izledim. Bir tane baba kızına bomba seslerini oyun diye öğretiyor. Hani oyun sesi diye öğretiyor. Her bomba sesinde gülücükler atıyorlar, gülüyorlar, oyun yapıyorlar yani. Çok acı bir şey. Ya çok acı bir şey. Yani insan diyorum ya izleyemiyorsun. Ben hepsine bakamıyorum. Yalan yok. Çok da paylaşamıyorum. Sessiz kalmıyorum da yani hassas görüntü paylaşmıyorum diyelim. YouTube'da da zannetmeyin ki bizler bakın günlük hayatımızı çekiyoruz. Ha biz çok güllük gülistanlık, üzülmüyoruz, aman bize ne diyoruz, hani böyle bir şey yok. Ya böyle insanlar değiliz. Az çok bizi tanıdıysanız, ben kendi adıma konuşayım. Az çok beni tanıdıysanız bizler de insan evladıyız, merhametliyiz, vicdanlıyız, sağduyuluyuz. Yani Her konuda herkes için elimizden geleni yapmaya çalışırız. Kimin ne ihtiyacı varsa yakın çevremiz olsun, başka yerlere ulaşabiliyorsak ulaşmaya çalışırız. Biz her daim hani barıştan, huzurdan, mutluluktan yanayız. Dünyada barıştan yanayız. Öyle söyleyeyim. Hangi millet olursa olsun, hangi devlet olursa olsun. Diyorum ya, hiçbir çocuk, hiçbir anne baba bunu hak etmiyor. Masum insanlar bunu hak etmiyor. Rabbim zalimlere fırsat vermesin. Öyle diyelim. Hani her gün bunu da konuşmayalım ama burada. Zaten görüyorsunuz herkes her şeyden haberdar. Paylaşımlar öyle, sosyal medya, televizyonlar öyle. Şu an dünya gündeminde bu var zaten. Ama biz tabii ki günlük videolarımıza yine sizlerle devam edeceğiz. Sadece bir günlük ara vermek istedik. Biliyorsunuz Türkiye'de 3 günlük milli yas ilan edilmişti. Yani başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Sanmayın biz şu kahveyi içiyoruz. Ama müzik açıp oynamıyoruz veya ne bileyim kahkahalar dolu dolu atamıyorsun. Ama hayat akışı devam ediyor bizler için. Sizin için de öyle. Biz sadece size çekiyoruz. Sizle aramızdaki tek fark bu. Biz videoya çekiyoruz ama sizler de aynı şeyleri yapıyorsunuz. Sadece videoya almıyorsunuz. Biz de artık bunu iş olarak yaptığımız için çoğunuz biliyorsunuz. Biz ne kadar 3 günde koymasan, 5 günde koymasan, 10 günde video koymasan bizim başka yapacak bir şeyimiz yok. En fazla 3-5 gün koymazsın. Sonra yine devam ediyoruz. Nasıl herkes günlük işine gücüne gidiyor, gitmek zorunda kalıyor. Biz de o şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Bugün çok mesaj geldi. Elif abla keşke atsaydın, bizlere de moral olurdu. Tadilat sürecinde merak ediyoruz diye Instagram'dan yine yazanlar oldu. Hatta ben topluluğa yazı da koydum YouTube'da. Oradan da bir sürü böyle dua edenler, yine yazanlar oldu. Diyorum ya artık videolara yine mecbur devam ediyoruz ama ne yapıyorsak hani gün içinde zaten ne yaşıyorsak onu çekiyoruz. Farklı bir şey yaptığımız yok da. Hani sanmayın ki içimiz yanmıyor, üzülmüyoruz, dua etmiyoruz. Tabii ki Filistin'in yanındayız. Hiçbir savaşı kabul etmiyoruz. Diyorum ya, hangi ülke, hangi millet olursa olsun hiçbir savaşı desteklemiyoruz. Bir an önce bitmesini istiyoruz. Böyle diyeyim, bu videoyu kapatayım. Sabahtan beri böyle evin içinde işlerim var. Zaten dün videoya devam etmedim. Bugün de video başlatmamıştım. Eve gidip geldik. Halledilmesi gereken şeyler vardı. Rıza da geldi oraya öğle paydosunda. Sonra okuldan çocuğu aldım. Eve geldim. Şimdi yemek yapacağım. Aynı bildiğiniz gibi yani. Yarın yeni bir video başlatırım. Ben yarın artık canlarım toparlanmaya başlayacağım. Çünkü bizim şurada bir haftalık bir işimiz kaldı. Öyle diyor. Ustalarımız da öyle diyor. Boya bitti tamamen. Boyacımızla vedalaştık. Çok temiz iş çıkardı. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Ablası beni izliyor. Ablasına buradan selamlar. Boyacımızdan çok mu? Boyacımız demeyeyim. Alçı, boya, karton, piyer, her işi, yani her işi yapan bir usta. Çok temiz çalıştı. Diyorum ya, ilk alçıcıdan Biliyorsunuz büyük bir problem yaşadık. Dolandırıldık. Hani biliyorsunuz o mevzuyu. Ama ondan sonra bu Barış abi yani alçı ve boyamızı yapan çok temiz, düzenli saatinde geldi gitti. Burada oturuyor. O da yine Bahçeli Evler'de. Zonguldak içindeki arkadaşlarım, bir işiniz olursa yani saten alçıyla ilgili, ne bileyim boyayla ilgili böyle işleriniz olursa Barış abinin numarasını gönül rahatlığıyla verebilirim. Çok temiz, yani kendi başına çok temiz çalışıyor gerçekten ve hızlı çalışıyor. En zor o zımparalama alçı işini bile yani hızlı ilerledi, çabuk sonuca ulaştırdı. Bana 15 gün dedi ya, 14 günde bitirdi. Gerçekten dediği tarihte de bitirdi. Zonguldak için Barış abiyi önerebilirim buradaki arkadaşlarım için. Bir işiniz olursa. Onunla dediğim gibi işimiz bitti. Ödemesini de yaptık. Yollarımızı ayırdık şimdilik. Bir dahaki boyaya kadar dedik ki bundan sonra boyacımız hani sensin. Ne zaman bir daha evi boyatırsak ya da bir işimiz olursa çevremizde falan. Bundan sonra direkt sana ulaşırız Barış abi dedik. Böyle şimdi bir tek 67 dekorun işlemleri kaldı. Onlar da hızlandılar. Zaten çoğunu bitirmişlerdi. Şeyin bitmesini bekliyorlardı. Boyanın yapılmasını bekliyorlardı. Onlardan da çok memnunum. 67 dekor soğuk suda yerleri. Yine söyleyeyim. Numara da bırakırım isteyen olursa. Mutfak dolabı olur, banyo olur. Asıl işleri laminant, doğru diyeyim. Laminantı da doğru diyemiyorum bazen. Parke. Parke diyeyim de dur. Parke işiniz olur, kapı işiniz olur. 67 dekoru gönül rahatlığıyla önerebilirim canlarım. Beni hiçbir zaman üzmediler. Yine saatinde geldiler, gittiler. Ne dediysem yapmaya çalıştılar ya da fikir beyan ettiler. Ortak yolu bulduk falan. Hiçbir sorun yaşamadık onlarla. Böyle, o yüzden bu videoyu kapatayım diyorum ya, işlerimizi hallettik falan. Yarın yeni bir video başlatırım. Bir günlük aradan sonra dediğim gibi devam ediyoruz. Günlük videolarla devam ediyoruz. Çünkü diyorum ya, hayat geride kalanlar için bir şekilde devam ediyor. Zannetmeyin diyorum ya, üzülmüyoruz. Tabii ki üzülüyoruz ama her gün videolarda biz dile getirmedik diye maalesef her üzücü olayda ne zaman bir şey yaşansa ilk sosyal medyada olan insanlara yükleniliyor. Sessiz kalıyorsunuz diye. Aslında hani sessiz kalmıyoruz. Aslında paylaşımlar yapıyoruz ama hani sürekli burada dillendirmeyelim bunu da. İnşallah güzel haberler alacağımız zaman gelir. Hepsi biter. Tertemiz, sevgi, barış dolu bir dünya bizlerin olsun. Sizleri seviyorum. Burada veda ediyorum. Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Şimdiden hayırlı cumalar hepinize.